Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki ton çok güzel pembe var elimde. Bir tanesi böyle bebek pembesi, çok açık pudra tonu gibi. Bir tanesi daha ondan koyu güzel bir pembe. Bu iki renkle sizlere çok kolay, çabuk bitecek olan çok yumuşacık bir örnek paylaşacağım. Hemen örneğimi göstereyim. Ben örneğimi şöyle küçük bir şekilde hazırladım size gösterecek kadar. Örneğim bu şekilde. Bu örneği isterseniz kalın bir çubuk üzerinde yapabileceğiniz gibi benim biraz sonra göstereceğim teknikle de yapabilirsiniz. Çok güzel yumuşacık bir örnek oluyor. Lifler için filan pamuk gibi yumuşacık, çok köpüren bir lif yapmak istiyorum diyenler bu örneği değerlendirsin derim ben. Hemen tığımı gösterip örneğime başlamak istiyorum. Tığım şöyle göstereyim arkadaşlar. 5 numara bir tığ. Hemen önce koyu renkle başlayacağım. Koyu pembe ipimden biraz sarıp başlıyorum. Birazcık zincir çekerek başlıyoruz. Siz ne büyüklükte yapmak istiyorsanız o kadar o uzunlukta zincir yapabilirsiniz. Çok fazla sayılara bağlı kalınan bir örnek değil arkadaşlar. Zincirleri çekerken birazcık gevşek çekin. Çünkü tüm zincirlerden teker teker giriyoruz. Bu nedenle zincirlerin birazcık gevşek olması işimizi ikinci sırada işimizi daha da kolaylaştırır. Şöyle birazcık göstereyim arkadaşlar. Şöyle azıcık. Çok kolay yapılışı var. Bir günde bile bir lifi bitirebilirsiniz. Ayrıca kenarına da farklı bir dantel örmenize falan gerek kalmayacak. Kenarı çok muntazam gidiyor çünkü. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum ben. Örnek anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Hemen birazcık netleştirelim. Şimdi son zinciri çektikten sonra geliyorum. En son yaptığım zincire değil de onun bir önündeki zincire üstte iki kat kalacak, altta tek kat kalacak şekilde girip bir sık iğne yapıyorum. Sık iğneden oluşan ilmeği şöyle bir bolaltıyorum. 2 santim kadar olsa yeterli gibi sanki, ya da bir, ya da şöyle söyleyeyim, ne kadar geniş olmasını isterseniz o kadar genişletebilirsiniz. Şimdi aynı şekilde ikinci zincirden giriyorum. İkinci zincirimden girdim. İçinden geçtim. İlk yaptığım boşluğumun ilmeğimin boyuna uygun şekilde yapıyorum. İlmeklerimi tutuyorum çünkü kısalmaya çok yatkın. Üçüncüden giriyorum. Yine aynı şekilde içinden geçiyorum. Açıyorum diğerlerinin boyuna göre. Dördüncüden giriyorum. İçinden geçiyorum. Yine genişletiyorum. Aynı şekilde beşinciden. Bu şekilde altıncı. Sıra sıra hepsinden gireceğiz arkadaşlar. Ben şöyle çabuk çabuk gireyim. Buradaki püf nokta altta kalan telin tek tel kalması. Çünkü eğer tek tel üstte kalacak şekilde girerseniz o girdiğiniz bölüm genişliyor arkadaşlar daha sonrasında. Bizim istediğimiz görüntü o olmuyor. O değil yani. Yine aynı şekilde yaptım. Sıradaki zincirden giriyorum. İçinden geçiyorum. Boyunu tutuyorum. Bir sonraki zincirden giriyorum. Aynı şekilde tekrar. Yine bir sonraki zincirden giriyorum.
Yine geldim. Sıradaki zincirdeyim. Sıradaki zincirimin de içinden geçtim. Bu şekilde genişlettim. Bir sonrakinden giriyorum. Yine genişletiyorum. Ben zincirimin tamamını bitirdim. Tığımın üstünde böyle bir bol görüntü oldu. Daha uzun yapıyorsanız eğer şöyle tığın arka tarafından çıkararak devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda ben de öyle yapıyorum. En son hazırladığım ilmeğimden girdim. Bunu örümceğe çeviriyorum. Tuttum. İçinden geçtim. Bu şekilde örümceğimi yaptım. Şimdi ters yönlü dönüyorum örneğimin. Her ilmekte bulunan iki telden birden giriyorum. Sık iğnemi yapıyorum. İki telden giriyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Sıra sıra kendi etrafında dönenler varsa onu düzeltiyorum arkadaşlar. Çok sımsıkı yapmıyorum sık iğneleri. Çünkü bir sonraki sırada yine bu yaptığım sık iğneleri zemin olarak kullanacağım. Düzelterek bu şekilde devam ediyorum. Kolay bir örnek, çabuk yapılan, çok yumuşak da olan bir örnek. Benim aklıma şimdilik bunlar geldi. Yani lif falan yapılabilir ama belki sizin aklınıza daha güzel fikirler de gelmiş olabilir. Bu kadar güzel böyle yumuşak bir örnekten ne yapılabilir diye düşünebilirsiniz. Bu şekilde teker teker sık iğnelerden yaparak devam ediyorum. Her ilmeğe bir tane sık iğne, her ilmeğe bir tane sık iğne, böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen yanındakinden devam ediyorum. Benim kullandığım ip başlangıçta da söylediğim gibi lif yünü. Lif yünü iki kat olduğu için hepsinde ikişer ikişer giriyorum. Eğer tek kat bir ip kullanırsanız bu şekilde ikişerli takip etmenize de gerek kalmayabilir. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Sık iğne ile sonuna kadar gidiyoruz. Çok az kaldı benimki. Aralarda zincir çekmeye gerek kalmıyor. Eğer zincir çekerseniz böyle morul bir görüntü yapacaktır ama bu şekilde devam ederseniz herhangi bir sorun çıkmadan alttaki zincirle birebir uyumlu şekilde ilerleyebilirsiniz. Böyle yapıyoruz ilk başta. Şimdi bunu yaptıktan sonra diğer toz pembe ipime geçeceğim. Bir ondan bir bundan gideceğim. Burada pembe ipime nasıl geçiyorum onu da göstermek istiyorum size. Bu açık pembe ipimle önce ilmeğimi oluşturayım. Bu şekilde ilmeğimden çıktım. Geldim. Koyu pembe ipimin ilmeğine giriyorum. Açık pembenin de tekrar içinden girip koyu pembenin içinden geçtim. Sonra üstüne bir tane açık pembeyle zincir çektim. Şu altta kalan koyu pembe ilmeğim biraz genişti. Onu şuradan çekerek sıkıştırdım. Şimdi burada da geliyorum. İlk başta en başta başladığımızla aynı şekilde başlıyorum arkadaşlar. İlk seferki sık iğnemden girdim.
Bu şekilde belli bir uzunlukta tutuyorum. İkinci sık iğneden girdim. İçinden geçtim. Uzattım. Üçüncü sık iğneden girdim. İçinden geçtim, uzattım. Dörtten girdim. Aynı şekilde böyle uzatarak devam ediliyor. Çok hanımlar tarafından da sevilen bir örnek. Böyle devam ediyoruz. Muntazam yapamam, hepsini aynı boyda yapabilir miyim diye endişelenenler olabilir. Biraz yaptıktan sonra insanın eli onu tutmaya, o uzunluğu ayarlamaya alışıyor arkadaşlar. Gözünüz korkmasın. Ve küçük bir parça deneyin. Eliniz alıştıktan sonra da asıl yapmak istediğiniz şekilde devam edebilirsiniz. Şöyle göstereyim yaptığımız bölümü. Bu şekilde oluyor. Aşağı yukarı benimkiler aynı boyda görünüyorlar. Sizinki de aynı boyda olacaktır. Ben de çok fazla denemedim. Siz de birazcık denediğinizde kafanızda daha güzel şekillenir diye düşünüyorum ben. Bu şekilde yapıp devam ediyoruz. Hepsine teker teker bütün sık iğnelere hiç atlamadan girmek gerekiyor. Bu şekilde gittiğinizde alttaki zincir sayısıyla birebir olarak aynı oluyor. Bu nedenle de herhangi bir şekilde dar gelme ya da marullanma gibi bir durum ortaya çıkmayacaktır. Bu şekilde devam ediyoruz. Tığdaki görüntü şöyle. Daha uzun yapmak istiyorum. Ben daha uzun bir ölçüde düşünüyorum. Daha büyük yapmayı düşünüyorum diyenler gagalı şiş de kullanabilirler arkadaşlar. Onunla da aynı sonucu elde edersiniz. Sadece şu anda ben küçük göstereceğim için ben bu tığı tercih ettim ama dediğim gibi gagalı şişle de aynı sonuç oluyor. Tekrar geldim. Son bölümdeyim bu şekilde. Tığımın üstündeki durum bu. Ama tığ ile devam etmek istiyorum diyorsanız da bu arka taraftan çıkararak gidebilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir problem çıkmıyor arkadaşlar yaparken. Şimdi ben de en son bu başlama noktasını örümceğe dönüştürüyorum. İkinci satırı bitirmek için buna gerek oluyor. Döndüm tekrar diğer yöne. İlk ikisinden sık iğne ile girdim. İki kat ama aslında tek ilmek benimki. Yandakinden girdim. Yine tek ilmek giriyorum sık iğne ile. Bir yandakine girdim. Bir yandakine. Eğer dönmüşse, kendi etrafında kıvrılmışsa mutlaka düzeltin. Dediğim gibi zaman zaman dile getiriyorum ben. Daha sonrasında onu düzeltme imkanımız olmayacak. Yaparken düzelterek giderseniz daha sonrasında daha iyi bir sonuçla karşılaşırsınız. Böyle devam ediliyor arkadaşlar bu örneğe.
Hemen sıradakinden sık iğne ile devam ediyorum. Oluşan bölümü de şöyle göstereyim size. Şu an bu baktığımız kısmı ters kısmı. Düz olan bölümü burası. Şöyle göstereceğim. Gayet de güzel giden bir örnek oluyor. Yapılışı da zor değil bence. Yani yavaş da anlatmaya <laughs> çalıştığımı düşünüyorum. İnşallah hızlı anlattığınız falan şeklinde düşüneniniz olmamıştır. Elimden geldiğince de yavaş anlatmaya çalıştım. Tığınızın numarasına dikkat edin arkadaşlar. Tığın numarası çok kalın olduğunda da ipi tutmak ya da bazı yerlere sık iğneyle ya da trabzanla girip çıkmak zor olabiliyor. Tığın numarası çok önemli. Ona dikkat ederseniz bir problem olmayacaktır. Ben mesela uzun süreden beri oya yaptığım için kalın ipleri elime aldığımda ben de şöyle bir yadırgadım. Hep iplerin arasına girdim falan. Ama sonra insan alışıyor. O konudan emin olabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum. Böyle yapıyoruz. Bu satırım da bitmek üzere. Şimdi satır sonunda nasıl ip değiştireceğim onu da göstereyim. Sonra videomuzu bitirebiliriz. Çünkü bütün gösterilmesi gereken detayları anlatmış olacağız o şekilde. Son birkaç tane kaldı. Onları da yapalım. Yaptık. Şimdi burada koyu pembeyle devam etmem gerekiyor. Koyu pembe, açık pembemi bırakıyorum. Koyu pembe ipimi sardım. Zincirimi çektim. Burada açık pembe ilmeğim tığımdaydı. Onun içinden geçirdim. Sonra üstüne koyu pembe ipimle bir tane daha zincir çekiyorum. Düz yöne geçtim. Az önce iki seferde yaptığım işlemi tekrar ediyorum. Şöyle birazcık gerdirerek göstermek istiyorum. Şuradaki birbirine geçme tarzı çok güzel arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Örnek bu şekilde devam ediyor. Böyle açık ve koyu pembeyle yaptım. Daha öncesinde örneği size baştan göstermek için yaptığımda bu yeşil ve krem tonuydu. İnşallah size fikir vermiştir. Birçok yerde kullanabileceğiniz güzel değişik bir örnek oldu. Yumuşak bir örnek oldu. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Bence bundan çok güzel bebek lifi olur diye düşünüyorum ben. Hem yıkaması kolay, hem köpürtmesi kolay, hem de yumuşak. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin.